Enes radıyallahu anh şöyle demiş. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mescide girmişti. İki direk arasında uzatılmış bir ip gözüne ilişti. İki direğin arasında bir ip bağlanmış. Bu ip nedir diye sordu. Sahabiler, bu Zeynep binti Cahş'a ait bir iptir. Odasının yanına bağlamış. Namazda ayakta durmaktan yorulunca ona tutunuyor dediler. Arka tarafta hanımlar kısmında namaz kılıyor. Yorulduğunda o ipe tutunuyor. Uzun uzun namaz kılıyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu hemen çözünüz buyurdu. Sizden biriniz canlı ve istekli olunca nafile namaz kılsın. Yorgunluk ve gevşeklik hissettiği zaman ise yatıp uyusun buyurdu. Yorgunluk hissediyor, hala zorluyor kendisini, ayakta durmak için sağa sola tutunuyor. Bazı anlatılırlar, işte uyumamak için saçları da uzundu, saçlarını tavana bağlıyordu. Kafasını çekilince aşağı doğru saçını çekiyordu. Uykusu açılıyordu falan. Böyle insanın kendisine eziyet etmesine gerek yok diyor Efendimiz. Dinçken, zindeyken ibadet edin, çalışın ama yorulunca da istirahat edin. Allah Teala öyle yaratmış. Beynin istirahate de ihtiyacı var. Beyin istirahat ederek önceden aldığı bilgileri yerlerine yerleştiriyor, onları işliyor, onlar üzerine çalışıyor. Yani uykunun da bir fonksiyonu. Uyku, uykuyu boşa geçen bir vakit olarak da görmemek lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çevresine çok dikkat ederlerdi. Mescitte, evde ve sokaktaki farklılıkları hemen hissederdi. Bazen bunların sebebini sorar, beğendiğini ve beğenmediğini belli eder. Doğru olanları tasvip, yanlışları da tasih ederdi. Bakıyor, bu ip ne diyor? Bir ip görüyor orada. Onun tasvibi veya tasvip etmeyişi ümmet için son derece önemli bir ölçüdür. Hüküm ifade. Yani Efendimiz bu güzel demesiyle böyle şey olmaz demesi arasında e, çok büyük fark var. Bizim için çok önem arz ediyor. Zira Peygamber Efendimizin tasvipleriyle takrirleri, yani güzel olmuş, tasvip dedi doğru yapmışsın, güzel olmuş dedikleriyle takrirleri, yaptığı şeyi ikrar etmesi, kabullenmesi, yani gördüğü bir davranışı yasaklamaması da bir sünnet olur. Bu da bir sünnettir. Ümmeti bağlayıcı niteliktedir. Bu hadisten Resul-i Ekrem Efendimizin mescitte direklere bağlanan ipin sebebini öğrenince ondan hoşlanmadığını ve üstelik onu kaldırttığını görüyoruz. Hoşlanmıyor ve kaldırın, çözün diyor. Çünkü onun şer'i açıdan doğru bulmayıp, böyle bir şey şer'i açıdan doğru bulmuyor. Yani namaz kılarken yorulmuş, ayakta duracak hali yok, ipe tutunuyor. Hoş görmediği bir şeye müsamaha etmesi söz konusu olamaz. Efendimiz bakıyor, hoş görmediği bir şeye Sessizce geçemez. Biz olsak hani neme lazım desek bir şey ifade etmez. Ama Efendimiz öyle geçseydi, aa demek ki ikrar etti. Takrir var derdi. Takriri sünnet. Bu sünnettir diye herkes onu yapmak isteyebilirdi. Böyle bir durum dinin gayesine uygun olmayan şeylerin ortaya çıkmasına, mevcut yanlışların da kalmasına sebep olurdu. Onun için Efendimizin her tavrı, ufak, en ufak mimik hareketleri bile, mimikleri bile önem arz ediyor. Ve bunu ulemamız hep değerlendirmiş. Nafile namaz kılan bir kimse ayakta durmaya güç yetiremez veya yorgunluk, bitkinlik hissederse oturarak namaz kılabilir. Fakat bıkkınlık ve isteksizlik gibi hallerde nafile namaz kılınması caiz görülmemiştir. Zorla Kur'an okuması mesela veya çocuklara zorla döve döve Kur'an okutmak, onu Kur'an'dan uzaklaştırmak demektir. Onu güzelle ikna ederek, anlatarak yapmak lazım. İnsanın kendi kendine de zorla yapması, yine onun da nefsini bıktırması, o şeye karşı bir nefret duymaya başlaması anlamına gelir. Bir yere dayanarak, destek alarak veya kendisini herhangi bir yolla zorlayarak ibadete devam etmek de uygun değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi hanımları da olsa böyle durumlarda ibadete devam etmeler için kimseye izin vermemiştir. Mümini canlı tutacak ve güçlü kılacak kadar yeme, içme ve uyuma da ibadetten sayılmıştır. Güçlü olacak, ibadetlerini yapacak kadar insanın yemesi, içmesi, uyuması da ibadetten sayılmış kıymetli dinleyenler. Hadis-i şeriften neler öğrendik? Kısaca onlara bakalım. Uygun olmayan bir davranış el ile veya dil ile giderilmelidir. Üç şey Efendimiz bildiriyor ya. Yanlış görürsen elinle düzelt. Gücün yetmezse dilinle düzelt. Gücün yetmezse kalbinle buğz et. E, umursamaz davranma. Orada neme lazımcılık yaparak geçip gitme. Mutlaka ona karşı bir tepkimiz olmalı. İki, kadınların mescitte nafile namaz kılmaları caizdir. Kadınlara ait bölümde. Namaz kılarken bir yere dayanmak veya yaslanmak mekruhtur. Namaz kılarken dayanmak, yaslanmak mekruh diye bir hüküm buradan çıkarmışlar. İbadet ve taatte ölçülü olmak esastır. İbadette, taatte, bütün işlerimizde ölçülü olmak, dengeli olmak esastır. Beş, farzlar dışındaki nafile ibadetlerin arzu ve istek duyulan anlarda, gönül huzuru içinde bulunulduğu zamanlarda yapılması uygundur. Birisi Umre'den gelmişti. Efendim işte çok huzurlu oldu, çok çok ibadet ettik, tavaf ettik. Hatta güneşin öyle sıcağında bile tavaf ettik. Öyle sıcağında kimse olmuyordu, biz de tavaf ediyorduk falan diye anlatıyor. Böyle takdir görmek istiyordu.
Bir büyüğümüz, hocamız hoşlanmadı bundan tabii ki. Dedi ki yani insan ibadette huzurlu olması lazım. Yani bir taraftan güneş vururken, bir taraftan ter akarken sıkıntı içerisinde ibadet yaparsan o çektiğin sıkıntı yaptığın ibadete yansır. İleriki vakitlerde o ibadete karşı sevgisizlik içinde doğabilir. Dolayısıyla insan huzurluyken şartları tam oluşturarak ibadet yaparsa daha uygun olur, güzel olur diye. Aynı şekilde namaz içinde yani insan üzerinde elbiseler var kalın kalın, işte bir yer girmiş camiye namaz kılıyor. Sıkılıyor, rahat değil yani. O rahatsızlık içerisinde namaz kılmaktansa rahatlayıp rahat bir şekilde üzerindeki elbiselerini çıkarıp mesela fazla kısmını o şekilde kılması daha uygun, daha güzel olur. Hatta işte amel kesir namazda, namaz dışı hareketler yapmak, bunu çok yapmak namazı bozuyor. Bu hoş karşılanmıyor ama namazın rahatı, selameti için bazı şeylere izin veriliyor. İşte elbiseni çekmek mesela çok hoş karşılanmıyor ama elbise çekmezsem rahatsız olacağım. Namazdaki huzurum kaçacak, o zaman elbiseni çek, düzelt. Bunun gibi işte önemli olan nedir? İnsanın severek huzurlu bir şekilde ibadetini yapması ve e, huzurlu bir ortamda yaptığı için de psikolojik olarak onu hatırlayarak devamlı o ibadet gündeme geldiğinde o ibadeti sevmesi önem arz ediyor kıymetli dinleyenler.